Oğlum benim bu telefon inşallah düşmez ya.
Evet. Birkaç teknik sıkıntıdan sonra vlog devam.
Ne oldu? Kim?
Kendini kapattı da.
Suya da girmemeye çalışıyor.
Biraz şimdi sarsıntılı olabilir video.
Dur la bazıları da açalım.
Rüzgar sesi de olabilir.
Oğlum. Arkadaşlar bu arada bazı kişilerin frenleri yok. Mesela benim sıfır fren.
Mesela benim. Bak şu anda frene full basılı gidiyorum.
Arkadaşlar ama gidiyor. Arkadaşlar ayaklarımız sıkı. Bazılarında da var.
Mesela benim de telefon.
Bazılarında
Şimdi sen önüme Orkan arkada kaldı, hem de vitesi düş.
Arkadaşlar bazılarında BMW var. Mesela bunun freni var. Ama fren.
Mümkün olduğunca sizi önüme alacağım.
Evet.
Şimdi buralar biraz sarsıntılı olabilir.
Arkadaşlar bugün yorulduk. Üçüncü videomuz. Değil mi?
Bunların bir de montajını yapacağız.
Montaj falan değil.
3 video. Şöyle biraz daha asfalta geçelim. Telefonu öyle bir şey yaptık ki güvenlik bizden soruluyor. Burası köy vlogun ilk videosundaki.
Buradan yardım. Arkadaşlar ama önümden kırıyor. Bak geçelim.
Ya kardeşim çeşmeyi gösterecektim de. Şu sol tarafta kaldı.
Düşmenin. Arkadaşlar bakın bakın.
Şimdi bu asfaltta görmüş olduğunuz asfalttan sallanacağız.
Bak.
Burayı yine köy vlogda çekmiştik.
Arkadaşlar asfaltta hızlı olmamız lazım. Arkada araba olabilir.
Evet, araba geliyor. Yiğit dikkat et. Yalnız o tır bize büyük sıkıntı çıkartır.
Evet arkadaşlar önümüzü göremedik.
Bir dakika, o gelecek buraya mı dönecek?
Buraya da
Girecek buraya.
Furkan kaldı.
Ne yaptı o? Ha geliyormuş oğlum, çok da uzak değilmiş. O tır bize aşağı inerken oradan çekilmezse bize sıkıntı çıkarır. Şimdi buradan çıkacağız çünkü orası çok dik bir yokuş. Dediğim gibi yanma işler çok.
Arkadaşlar bence üstten gidelim.
Yiğit! Yiğit! Buradan! Yiğit arkadaşımız buradan gidiyordu.
Evet, yetme. Elimi
Şimdi buradan da aşağı sallanacağız. Bir yokuş çıkıyoruz.
Yapalım hadi.
Dayı dertlerim.
Ya senin para nerede?
Hop. Allah. İnşallah herhangi bir kaza yapmayız.
Oğlum. Sokakta konuşuyoruz lan.
Beyler siz önümden geçin de benim sizi çekme şeyim olsun en azından fırsatı.
Yol kilitlendi arkadaşlara göster. Göster aşağıya bakın.
Yol kilit.
Yol kilitlendi. O yol açılmadan gel hadi hemen gidelim bir.
İnerken öyle bir şey olur. Şimdi bakkala gideceğiz arkadaşlar.
Motor büyük ihtimal dönüyor. Hızlı ol, motordan önce bakkala gitmeliyiz.
Bakkaldan alışverişimizi yapacağız. Geri döneceğiz. Mercedes, BMW.
Benimki BMW.
Tamam, iki tane BMW'miz var.
i8 Benimki Beta.
Bu arada Neredeyse hiçbirinin şey yok.
Bir tanesi M4, bir tanesi i8. Hemen solunda i8. Bu da V8 motor Tofaş. Otomatik vites.
Bu arada neredeyse hiçbirinin şey yok arkadaşlar. Şey yok.
Bir tek en önde giden Mercedes de var filan.
Hadi görme.
Köpekler burada. Yan bahçede hemen.
Köpekler var ya mahveder.
Şimdi siz sabit bir açıdan görüyorsunuz. Benim işte el hareketlerimi görmeniz çok zor yani.
Abi.
Benim bakın şurayı göstermem için böyle elimi uzatmam lazım. Gördünüz mü bilmiyorum.
Onur kaç abone vardı?
Burada ufak bir rampamız var ama asıl rampa sol tarafta.
Muhtar. Onur kaç abone var? Bilmiyorum ki.
Asıl rampa burada. Bakın şöyle.
Onur.
He.
Kaç abone var?
Sıfır.
Geri at.
Sıfır mı?
Kanal yeni arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. İlk videolarla inşallah 100 aboneye çıkarız.
Bakalım ilk lan önüme geçme.
İsmi?
He.
İsmi?
İsmini daha koymayı bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar 3 video çektik. Bunları ne montajladık ne YouTube attık. Yani kanalın ismini düşünmüyoruz. Çünkü farklı farklı konseptlerde videolarımız var. Kardeşim. Olmuyor ama.